Hazreti Ömer radıyallahu anh cahiliyet devrinde kızını diri diri toprağa gömüp helvadan put yedi mi? Cevap hayır. Bazı vaiz ve hatiplerin konuşmalarında sık sık böyle şeyler duyarız. Bu meşhur ama batıl olan rivayetin özeti şu şekildedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh arkadaşlarıyla otururken önce güldü, sonra da ağladı. Yanındakiler sebebini sordular. Cevap olarak şöyle söyledi. Biz cahiliyet döneminde acve hurmasından put yapardık. Ona tapınırdık. Sonra da acıkınca onu yerdik. Bunu hatırlayınca güldüm. Ağlamamın sebebine gelince, benim küçük bir kızım vardı. Onu gömmek istedim. Kızımı yanıma alıp çıktım. Bir çukur kazdım. Çukuru kazarken sakalıma topraklar yapışmıştı. Kızcağız sakalımı temizlemeye çalışıyordu. Buna rağmen onu diri diri gömdüm. Bunu hatırlayınca da ağladım işte. Yukarıda anlatılan rivayetin sahte ve batıl olduğuna dair deliller. Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ilk hanımı Osman bin Mazun'un kız kardeşi olan Zeynep binti Mazun'dur. Ondan 3 çocuğu olmuştur. Hafsa, Abdullah ve Abdurrahman. Vakıdi İbnül Kelbi ve başka ulema der ki, Ömer radıyallahu anh cahiliye devrinde Osman bin Mazun'un kız kardeşi olan Zeynep binti Mazun ile evlendi ve ondan Abdullah, Abdurrahman ve Hafsa isimli çocukları oldu. Allah hepsinden razı olsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh demiştir ki, Hafsa, Kureyş Kabe'yi bina ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha peygamberlik gelmeden 5 sene önce doğdu. Hafsa, Hazreti Ömer'in kızlarının en büyüğüdür. Hazreti Ömer onun adıyla künye almış ve kendisine Ebu Hafs denilmiştir. Acaba neden bu kızını toprağa gömmemiş de güya en küçüğünü gömmüş? O küçük kız hakkında niçin akrabalarından da başkalarından da gelmiş bir rivayet bulunmuyor? Kaynaklar Hazreti Ömer'in cahiliyet devrinde de İslam döneminde de evlendiği hanımlarının adlarını veriyor. Böyle bir kıssa hiçbirinde geçmiyor. 2. Ömerül Faruk'un radıyallahu anh mensup olduğu Adi oğulları kabilesinde kızlarını gömme adeti zaten yoktu. Nitekim Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatıma cahiliyet zamanında doğmuş, büyümüş, yaşamış ve Hazreti Ömer'in amcasının oğlu Said bin Zeyd ile evlenmiştir. Hem de karı koca her ikisi de Ömer'den önce Müslüman olmuşlardır. Radıyallahu anhum. 3. Böyle bir rivayete hadis ve tahriç kitaplarında rastlanmamıştır.
Bu gibi batıl şeyler ancak Rafizi Şii kitaplarında görülmüştür. Bu rivayete hadis, sünnet, asar, tarih kitaplarında rastlanmamış olması onun batıl ve asılsız olduğuna en büyük delildir. Masum görünüşlü kıssalar yoluyla ashab-ı kirama radıyallahu anh dil uzatmak sık rastlanan hilelerdendir. İnsanın bu noktaya çok dikkat etmesi, ilmi hangi kaynaktan aldığını iyi bilmesi gerekmektedir. Bu kıssa Rafizi Şii uydurmalarındandır. Uyduran da El-Envarun Numaniye diye kitap yazan Cezayirli Nimetullah adındaki kötü niyetli Rafizi Şii şahıstır. Göz boyamak için de Ruviye anhu, ondan rivayet edildiğine göre şeklinde kaypak bir ibare kullanır.